Acz-i mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükr-ü mutlak, dört esastır bu yolda ve Muhammedi tarik. Niyaz ile tazarru, huşu ile istina, götürürler seni, ol mahbuba layık bir halik. Ey aziz! Yolcu isen, bulmak dilersen makam-ı mahbubiyeti pak, Risale-i Nur'dan oku, kalbini aç, etme ihmak. Dört esastır bu sırlı yolun temeli. Hülasa sırrı esas, niyaz, tazarru, huşu. Halktan istinadır, verir o kemali, o rıza. En yüksek mertebedir mahbubiyet ünvanı. Ubudiyetle kazanılır o en büyük kânı.